Cumhuriyet Halk Partisi Ankara Milletvekili Murat Emir bizimle birlikte, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tabii meclisten geliyorsunuz. Bugün salı, malum zaten liderlerin mesajları önemliydi ki bu konu gündeme düştü. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani şimdi Meclis Başkanı'nın açıklamasından sonra gelmesi bu kararın, burada bu manidar mıdır diye galiba sormak gerekiyor. Aynı zamanda da tabii hukukçu olarak yani nasıl değerlendirmek gerekiyor? Siz nasıl okudunuz bu kararı?
Şöyle, yani burada bir tane manidar bir şey yok. Her şey manidar. Her şeyle hukukun katledildiği, anayasanın çiğnendiği, anayasanın ayaklar altına alındığı, Anayasa Mahkemesi'nin dinlenmediği ve Anayasa Mahkemesi'nin dinlenmiyorken normlar hiyerarşisindeki en üst seviyede olması gereken Anayasa Mahkemesi'nin ayaklar altına alındığı bir süreç. Dolayısıyla burada ne doğru ki diye sormak lazım. Kısaca anımsayacak olursak biliyorsunuz MİT tırları davasından Enis Berberoğlu terör örgütüne yardım yataklıktan iddianame açılmıştı. Sonra Bölge İstinaf Mahkemesi bunu bozdu ve dedi ki o sırada aslında yapılması gereken devletin gizli kalması gereken bilgilerini açıklamak suçu oluşmuştur burada dedi. Biz o sırada adalet yürüyüşü yaptık çünkü tutukluluk için hiçbir sebep yoktu. Bir milletvekiliydi ve o hem bir hukuk darbesiydi hem de meclise karşı yapılmış bir darbeydi. Ve sonrasında Bölge İstinaf Mahkemesi bir karar kurdu, hüküm kurdu. 5 yıl 4 ay olması lazım ve Yargıtay da bunu onadı. Ama bu arada Enis Berberoğlu tekrar milletvekili seçildi.
Hı hı.
Ve Yargıtay o sırada garip bir karar verdi. Hiçbirimizin anlayamayacağı, kendi içerisinde tutarsız bir karar verdi. Yani Enis Berberoğlu'nun tekrar yargılanmasının önünü açtı. Yani tekrar dokunulmazlık kazanmadığını söyleyerek anayasayı ihlal etmiş oldu Yargıtay. Ama aynı zamanda anlamsız bir biçimde de Enis Berberoğlu'nun serbest bırakılması gerektiğini söyledi. Yani böyle ne şiş yansın ne kebap gibi bir karar verdi. Yani şu anda mahkemeler böyle ellerine gelen o yangın topunu birbirlerine atar tarzdalar. Ve sonuçta Enis Berberoğlu tekrar aramıza döndü. Ama dosyası bekliyordu. Kesinleşmiş bir hüküm vardı. Ve daha önceki teamüllere uygun olarak da Mustafa Şentop'un bu kararı okutmaması gerekirdi. Binali Yıldırım uzunca bir süre bekletmişti. Ama Mustafa Şentop Meclis Başkanlığı seçimi yaklaşırken olasıdır ki MHP'nin desteğini tam alabilmek için bunu okuttu. O sırada biz dedik ki bakın bunu okutmayın. Çünkü niye? Anayasa Mahkemesi'nin önünde duruyor bu dosya. Anayasa Mahkemesi bir karar verecek ve bu karar eğer
Ya evet, aksi yönde. Hı hı.
kişi hak ve özgürlüğünün ihlali kararı olursa bu sefer boşu boşuna milletvekili düşmüş olacak, milli iradeye darbe vurulmuş olacak, ona oy veren insanların iradeleri çöpe atılmış olacak ve Türkiye'nin anayasamızın bir kuralı da kararların demokratik toplumun gereklerine göre verilmesidir. Yani demokrasiden yana tercihlerin kullanılmasıdır. Yok dediler, okuttular ve Sayın Berberoğlu'nun milletvekilliğini bize göre bir darbe olacak şekilde ve hukuku da çiğneyerek okuttular.
O gün tüm hukukçular karşı çıkmıştı zaten mecliste.
Evet ve sonuçta da anlaşıldı ki Anayasa Mahkemesi hak ihlali var dedi ve sonuç olarak da şu anda Enis Berberoğlu'nun yargılanması yok hükmünde hukuken. Çünkü Anayasa Mahkemesi diyor ki bu kişi tekrar dokunulmazlık kazandı. Dolayısıyla bunu yargılayamazsınız diyor. Şu halde o yargılamanın bütün hüküm ve sonuçları ile yok hükmünde sayılması gerekir. Bu da aslında yapılan işlemin, yani Enis Berberoğlu'nun kararının mecliste okutularak milletvekilliğinin düşürülmesinin yok hükmünde olması sonucunda doğurur ki bu da Enis Berberoğlu hala milletvekili ve dokunulmazlığı olan bir milletvekili demektir. Şimdi bu durumda Enis Berberoğlu ilk derece mahkemesine başvurdu yargılanmanın yenilenmesi için. Ama ilk derece mahkeme Anayasa Mahkemesi'ni uymuyorum, takmıyorum, onun kararı beni bağlamıyor şeklinde bir karar verdi.
Peki nasıl olabiliyor?
Bu bize göre bir skandal da tabii.
Yani yerel mahkeme işte üst mahkemeyi nasıl böyle değerlendirebiliyor? İşte bu.
Şimdi işin garip tarafı bunun olabileceği hiç düşünülmemiş. Olamaz zaten. Yani şu ana kadar da yoktu. Yani hukukta şudur en temel bilgi: bir normlar hiyerarşisi vardır. En tepede anayasa, yasalar, kararnameler, yönetmelikler, genelgeler, yönergeler diye gider bu.
Evet.
Şimdi mesela en son baro seçiminde biliyorsunuz genelgeyle yasayı ortadan kaldırdılar veya hükümsüz hükmünü kaldırdılar.
Evet, evet.
Şimdi aynı şekilde birinci derece mahkemenin Anayasa Mahkemesi'nin kararına uymayabileceği akla dahi gelemez. Dolayısıyla buna dönük bir hukuki yol da yok. Çünkü bu olacak şey değil. Normalde hiçbir hukuk düzeninde böyle bir şey olamaz. Şimdi bu olmuşsa normalde bu siyasi bir karar. Zaten onlar diyorlar ki Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, üst mahkemeler bizi bağlamaz. Bizi nereye bağlar? Saray bağlar. Saray ne talep ediyor ona göre karar veriyorlar ve saray bir şekilde Enis Berberoğlu ile bir hesaplaşma içerisinde ve dolayısıyla da şu anda bir kör düğüm var. Ve Sayın Genel Başkanımızın bugün ifade ettiği de kaos. Ya bu bir kaos aslında. Bu bir hukuk kaosu. Çünkü bunun nasıl çözüleceği de hukuk içerisinde yok. Yani o zaman şu yola başvurulur, bu yola başvurulur, şu şekilde olabilir gibi bir düşünce geliştirmek de olanaklı değil.
Hı hı.
Ama yani şu anda Türkiye'de olan en basit ifadeyle yasanın, anayasanın ayaklar altına alınmasıdır.
İşte hep biz sürekli genellikle sistemi tartışıyoruz ya. Yani yine dönüp dolaşıp aslında bu sisteme geliyor. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu da hemen ardından bir konuşma gerçekleştirdi genel kurulda. Ve Elinde de anayasa kitapçığıyla çıktı kürsüye. Milletvekillerine de çağrıda bulundu. Anayasa Mahkemesi kararına uymamak kaosa zemin hazırlar dedi. O konuşmasını da bir dinleyelim. Kılıçdaroğlu'nun mesajlarını devam edelim.
Anayasa Mahkemesi'nin aldığı bir karara yasama organı uyuyor. Yasama organı yaptığı düzenleme Anayasa Mahkemesi'ne aykırı, anayasaya aykırıysa düzeltiyor. Ama bir yargı organı, alt yargı organı diyor ki ben Anayasa Mahkemesi kararlarına uymayacağım diyor. Bir mahkeme kararı, üst mahkemenin verdiği bir kararı bu anayasaya göre alt mahkeme ben bu karara uymayacağım diyorsa orada bir sorunumuz var. Bir çürüme var. Tuz kokar arkadaşlar. O zaman vatandaş da der ki alttaki ne vergi istiyorsun benden kardeşim? Ben de vergi ödemiyorum. Anayasa Mahkemesi kararına bile uymuyorsa ben neden valinin kararına uyacağım? Neden kaymakamın kararına uyacağım? Neden vergi dairesi müdürünün talebini yerine getireceğim? Bir kaosa zemin hazırlanır. Üç gücün yasama, yargı ve yürütmenin birbirini denetlemesi lazım. Denetlenmeyen hiçbir güç yoktur. Adaleti dağıtacak olan mahkeme adalet dağıtmıyorsa orada bir sorunumuz var demektir. Anayasa Mahkemesi kararına ben uymuyorum. Yeniden başlayacağız. Sıfırdan yeniden dava süreçleri mi olacak? Bir hakim çıkacak, ben senin kararına uymuyorum diyecek. O zaman Anayasa Mahkemesi'ni kapatalım. Yargıyı da kapatalım. Nasıl olsa herkes bildiğini okuyacak. O zaman bir ülkeye ne egemen olur? Orman kanunları egemen olur. Aklı bir tarafa atmış oluruz.
Evet, CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu da kaosa zemin hazırlar dedi. Bu durum tabii bir başka duruma da sebep olabilir önümüzdeki süreçte. Yani bir yasaya aykırı bir durum gibi bir şey de tabii Kemal Kılıçdaroğlu'nun sözlerinden de bu anlaşılıyor. 5 yıl 10 aylık hapis cezasında direnmiş oldu aslında bir anlamda yerel mahkeme.
Tabii, tabii. Aslına bakarsanız bu mahkeme daha önce de ilk kararında da direnmişti. Yani o terör örgütüne yardım ve yataklık kararından da direnmişti. 24 küsür yıl ceza vermişti. Ve Bölge İstinaf Mahkemesi bu kararı bozduğunda da ben o zaman o halde sen delilleri yeteri kadar takdir edemediğini düşünüyorsan dosyaya sen bak deyip dosyadan el çekmişti ve o 5 yıl 10 aylık hükmü Bölge İstinaf Mahkemesi kurmuştu. Yani bu mahkeme aslında başından beri şaibeli bir mahkeme ve o mahkemenin üyeleri de Yargıtay yolunda hızla yükselen yargıçlardan oluşuyor. Biz bunu biliyoruz ama şu andaki bu kör düğümün, bu kaosun nasıl çözüleceğini inan bir hukukçu olarak bunun işin içerisinden çıkmak çok zor. Çünkü konu hukuki değil. Yani konu hukuki olmayınca ve belirli normlara bağlı kalarak mahkemeler hareket etmediği için bu Burada bir kördüğüm var ve bu kördüğüm maalesef hem demokrasimize hem de meclisimizin saygınlığına hem kişi ve hak ve özgürlüklerine hem de özelde de Sayın Enis Berberoğlu'nun kişisel yaşamında çok önemli bir darbe şekline dönüşmüş oluyor.
Siyasi bir karar olarak. Şimdi geçtiğimiz günlerde MHP lideri Devlet Bahçeli işte AYM sözleri, işte bir taraftan biraz önce Mustafa Şentop'un o açıklamaları, bir Anayasa Mahkemesi'ne yönelik bir şey de var gibi sanki.
Var.
Buradan bu da çıkar mı?
Şimdi aslına bakarsanız şöyle, Anayasa Mahkemesi uzunca bir süredir bize göre Anayasa Mahkemesi hüviyetini kaybetmişti.
Hı hı.
Ve Anayasa Mahkemesi özellikle olağanüstü hal kanun hükmünde kararnamelerine bakmayarak o sırada anayasanın her gün defalarca ihlal edilmesine göz yummuştu. Ve hatta o zaman ben meclis konuşmalarımdan birinde o zaman bir gün gelip sizi bir kararnameyle, bakın bir anayasa değişikliğiyle değil, bir kararnameyle dahi kaldırırsa Anayasa Mahkemesi o zaman ne yapacaksınız diye sormuştum.
Hı hı.
Cidden bu bile mümkündür. Bu bile mümkündür. Yani olağanüstü hal için konuşuyorum.
Olabilir mi öyle bir şey gerçekten yani?
Bundan sonra olmaz çünkü olağanüstü hal kalktı.
Nasıl olacak? Evet.
Yani ama o sırada mümkündü.
Ama o sırada mümkün müydü daha doğrusu?
Çünkü olağanüstü hal kararnamelerine Anayasa Mahkemesi dedi ki ben bunlara bakamam.
Hı hı.
Niye?
Evet.
Çünkü ben sadece bunların şekline bakabilirim, içine bakmam. Oysa daha önceki içtihatları içine yani bakıyordu ve anayasayı ihlal eden bir şey varsa düzeltiyordu. Ve o sayede biliyorsunuz 30'un üzerine kararname çıkartıldı. Binlerce madde ve Türkiye'nin bütün kurumları alt üst edildi. Yargı buna dahil. Dolayısıyla Anayasa Mahkemesi aslında savunulacak bir tarafı kalmadı fiilen.
O zaman da olabilirdi.
Yani bizim açımızdan. Ama yine de ne olursa olsun bir anayasamız var ki anayasamız da son derece antidemokratik ama bir anayasamız var, bir anayasa mahkemesi var.
Hı hı.
Bunların verebildiği her tür karar bizim için değerli. Yani bir kişi için bile bir hak ihlali kararı vermişse bu dahi değerlidir. Yani bu anlamda da biz Anayasa Mahkemesi'ni savunmakta kendimizi görevli hissediyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla bu bile yani verdiği küçücük özgürlükten yana, hukuktan yana, adaletten yana kararlar dahi rahatsız olduğunda hemen başta Devlet Bahçeli olmak üzere iktidarın gazabına uğruyor mahkeme ve hedef gösteriliyor. Dolayısıyla bu tabii Anayasa Mahkemesi'ne kampanyanın bir işaret fişeğiydi. Ve şimdi de Anayasa Mahkemesi'ne mesajlar verildi. Anayasa Mahkemesi'nin alacağı birçok kararda Anayasa Mahkemesi bugünkü bu uyarıları da zannediyorum dikkate alacaktır. Çünkü daha önce aldı bunları.
Şimdi tabii biz aslında hep şunu konuşuluyordu yani şunu konuşuyorduk. Diyorduk ki işte Enis Berberoğlu geri dönebilecek mi? Meclise nasıl dönebilir? Bunun yolları nelerdir? Hukuki bir yolu var mıdır derken tamamen o yollar kapatılmış oluyor mu? Bundan sonraki aşama nasıl gidiyor?
Ya aslında şöyle, yani dediğim gibi ya burada hukuki tartışmaların bence zemini yok.
Yani en çok da o merak konusu.
Çünkü yapılan iş baştan hukuksuz olunca yani neresine tutup neresini tartışacaksınız.
Hı hı.
Ama kişisel düşüncem şu.
Anayasa Mahkemesi demiştir ki Enis Berberoğlu'nun yargılanmaması gerekir. Niye? Çünkü tekrar dokunulmazlık kazandı. O halde yapılan yargılama yok hükmünde olmalıdır. Yok hükmünde bir yargılama yapıldıysa bunun sonuçları da yok hükmündedir. Oradaki kurulan kararlar. Dolayısıyla o okunan karar da yok hükmündedir. Yani mecliste okunan karar da yok hükmündedir. Şu halde Enis Berberoğlu zaten milletvekilidir. Yani kişisel düşüncem hiçbir işleme gerek kalmaksızın Enis Berberoğlu'nun gelip mecliste çalışabileceği yönündedir. Ama bu benim düşüncem. Dediğim gibi yani bunun karşıt tezleri de söylenebilir. Çünkü olayın kendisi mantıksız. Yani herkesin bildiğini, yani milletvekilinin tekrar seçilerek tekrar dokunulmazlık kazanacağını Mustafa Şentop komisyonda söylemişti. Bizim tartışmamız içerisinde Anayasa Komisyonu'nda dokunulmazlıklar kaldırırken ve Türkiye'deki herkes, yani hukukla ilgili herkes tekrar seçilen milletvekilinin tekrar dokunulmazlık kazanacağını bilir. Açık hüküm var anayasada. Açık yazıyor, böyle yazıyor. Buna rağmen yapmadılar. Yani şimdi bunun üzerinden artık hukuki bir tartışma yürütmek doğru değil. Burada bilinmesi gereken bir saray var. Sarayın ağzının içine bakan hakimler grubu var. Ve o hakimler grubu birinci derece mahkemesinde ise bile onlar sarayın ne istediğini düşünerek veya tahmin ederek veya mesaj alarak bilemiyorum, ona dönük kararlar veriyorlar ve Türkiye'de anayasa, yasalar her gün her şekilde ayaklar altına alınıyor.
Yani işte bu gerekçeli karar çıktı ama AYM'nin bu kararına rağmen Mustafa Şentop'un açıklaması kesin hüküm düşmüş olması lazım demişti. Yerel mahkemeye bakıyoruz. <laughs> Yargılamanın durdurulması kararını reddediyor ve AYM'nin vermiş olduğu bu kararı tanımıyor. Bundan sonraki süreç nasıl ilerleyecek hukuki yollarla? Ama muhalefette diyor ki hukuki değil aslında, siyasi bir karar olarak.
Yani
Zaten CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıklamalarından onu görüyoruz. Bu arada saat 18'de de parti sözcüsü Faik Öztürk'ün bir açıklaması olacak. Mecliste bir açıklama yapacak. Onu da ekranımıza yansıtacağız. Birçok başlığımız vardı bugün sizinle konuşacağımız. Hemen o başlıklardan birine de dönmek istiyorum. Son günlerde yaşananlar, sahte içki can almaya devam ediyor dedik. 44'e çıkmıştı en son 8 şehirde hayatını kaybedenlerin sayısı. En çok ölüm 18 kişinin hayatını kaybettiği İzmir'de yaşandı. Tutuklamalar da geldi ardarda. Ama burada galiba şunu sormak gerekiyor. Bu arada sizin bir açıklamanız var. Türkiye en pahalı içki sıralamasına ilk 3'e girdi diye. Dolayısıyla hani bu yüksek vergi oranları mı sahte içkiye teşvik ediyor? Yüksek vergi oranlarından vazgeçecek misiniz diye de soru da sordunuz birçok başlıkla.
evet.
O sorulara da değineceğiz tabii.
Bundan mı kaynaklanıyor? Yani bu işin çözümü nasıl olacak? Bu zaman zaman karşımıza çıkıyor bu tatsız durumlar maalesef.
Evet.
Önüne nasıl geçilebilir ya da?
Şimdi burada iktidarın bir çarpık bakış açısı var. Yani öncelikle tabii ben de bir hekimim ve şunu söylemek lazım.
Evet.
İktidar, Sağlık Bakanlığı, devletin kurumları alkol bağımlılığı ile mücadele ederler. Etmelidirler de, bu görevdir. Yani alkol bağımlılığı mutlaka bir mücadele edilmesi gereken bir toplum sağlığı sorunudur. Dolayısıyla biz alkol kullanımını özendirecek, teşvik edecek bir halimiz yok. Ama nihayetinde kişisel bir karardır. Herkes kişisel kararı doğrultusunda alkol alabilir, tüketebilir. Şimdi iktidarın şöyle bir bakış açısı var. İki tane sebep var. Birincisi bütçe tam takır. Paralar bitiyor ve ilk akıllarına içkiye zam yapmak, özel tüketim vergisini artırmak geliyor biliyorsunuz. Ve dünyanın en pahalı alkol satın alabilen ülkesi biziz. Bir. İkincisi de alkolle bir ideolojik bir şey içerisindeler. Alkol içenlerle bir hesaplaşma içerisindeler. Bir çarpık bakış açısı var. Bu ikisi birleşince de alkol fiyatları astronomik oluyor ve bu aslında alkol tüketimini azaltmadığı gibi vatandaşlarımızı sahte içki tüketmeye, almaya, üretmeye dönük bir şeyin içerisine sokuyor, eğilimin.
Merdiven altı üretimden mesela hep bahsediyorsunuz.
Tabii bunun içerisine sokuyor. Gerçeklik bu. Şimdi bu gerçekliği biliyorsanız, siz de siyasetçiyseniz buna dönük tedbirler almak zorundasınız. Ama bu tedbirleri almak yerine kafalarını kuma gömüyorlar. Bakın 40'ın üzerinde can kaybettik.
Evet. Hı hı.
Bunlar yapmayı versinler, içmeyi versinler, almayı versinler diyemeyiz. Çünkü burada bunun sebeplerini görmemiz lazım ve özellikle bu vergilerin bu seviyede olmaması lazım. Dediğim gibi vatandaşlarımız eğer evlerinde içki üretmek zorunda kalıyorlarsa, sahte içki üretimi, satışı bu denli artmışsa iktidarın yasaklamak ve zam yapmak dışında başka önlemler de alması lazım. Bunların başında alkol fiyatlarının makul bir noktaya çekilmesi de var. Dediğim gibi biz bunu alkol fiyatları makul bir noktaya çekilsin derken toplum sağlığını önceleyerek söylüyoruz. Çünkü içmek isteyen insanların, sosyal içicilerin içme hakları var. Bunları astronomik fiyatlara çekerek fiyatları bunu önlemek hem mümkün değil hem de doğru değil. Çünkü sonuçta biz özgürlüklerden yanayız. Devletin yapması gereken alkolizmle, alkol bağımlılığıyla, alkolün teşvik edilmesiyle mücadele etmektir. Ama bu hem bütçeyi kapatmak için hem de bir nevi alkol içenleri cezalandırmak için böylesine zamlar, bu seviyedeki zamlar vicdanları da sızlatıyor ve böylesine de ölümlere yol açıyor aslında.
Hı hı. İşte yani bir toplum sağlığı sorununa neden olduğunun altını çizelim bir kere her şeyden önce.
Tabii. Öyle, öyle, öyle.
Burada önemli bilgiler de var. Mesela siz diyorsunuz ki işte sizin açıklamalarınızdan yola çıkarak biz bu araştırma önergesini sunduğumuzda diyorsunuz Türkiye 37 Avrupa ülkesi arasında en pahalı içki satan 5. ülke konumundaydı. Aradan geçen bir yılda Türkiye bu sıralamada ilk 3'e girdi. Yüksek vergiler işte Avrupa...
Kaldı ki şöyle söyleyeyim, bu alım gücüyle oranlarsanız Türkiye birinci. Yani bu ham fiyat olarak söylüyoruz.
Hı hı.
Yani ama işte alım gücüyle, çünkü Avrupa'daki birçok ülkenin alım gücü çok, çok yüksek.
Hı hı.
Dolayısıyla Türk insanı çok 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 pahalıya alkol tüketebiliyor.
Ve Avrupa Birliği ülkeleri ortalamasında 2 katına kadar çıkmış durumda yüksek vergiler nedeniyle içki fiyatları diyelim. Tabii siz Bakan Albayrak'a yönelttiniz bu soruları.
Evet.
Yanıt gelirse <laughs> onu da elbette konuşacağız bir başka programda diyelim.
Seve seve.
Ve Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın açıklamaları bu ayın 15'inden itibaren diyerek aldığı yeni kararları <laughs> açıklamış oldu. Ve bütün şey dedi, yani ne dedi? Vakaları ayırt etmeksizin açıklayacağız. İnanıyor musunuz? Böyle bir açıklama olacak mı?
Şöyle ilk başta inanmak istemiştim ama daha sonra tekrar fikir değiştirdi Sayın Bakan.
Hı hı.
Biliyorsunuz Sayın Bakan sürekli çelişkiler içerisinde. Yani biz bir çelişkisini ortaya çıkarıyoruz.
Evet.
Başka onu durumu kurtarmak için bir şeyler söylüyor. Sonra tekrar düzeltiyor. Tekrar bozuluyor falan.
Hayır, bir de biz bu açıklama yapmasını beklememiz bile zaten çok tuhaf.
Dün tabii ya, zaten açık.
Böyle mi açıklayacak, öyle mi açıklayacak dememiz.
Hiç yani. Açıkla kardeşim, elini tutan ne? Yani şimdi Almanya, Fransa, İspanya, İtalya, Kore, Japonya, Brezilya nasıl açıklıyorsa sen de öyle açıkla. Yani Amerika nasıl açıklıyorsa sen de öyle açıkla. Yani elini tutan yok ki. Yani niye açıklamıyorsun? Çünkü ortaya çıkacak. Yani ortaya ne çıkacak? Türkiye'deki gerçek rakamlar açıklananın 20 katı ve Türkiye buradan baktığınız zaman pandemiyle mücadelede en kötü ülkelerden birisi. Şimdi 2 gün önce bütün vakaları açıklayacağız dedi. Biz tamam dedik. Oh, yani herhalde bizim mücadelemiz ve Dünya Sağlık Örgütü'nün talepleri herhalde karşılık buldu. Sonunda biz de medeni ülkeler gibi doğru rakamları bileceğiz. Halkımız doğru bilgilenecek ve doğru kararlar alınacak. Doğru önlemler alacak herkes. Ama dünkü açıklaması yine bir saptırmacaydı. Bu sefer kesitsel tarama sonuçlarını açıklayacaklarmış.
Semptomu olmasa da paylaşacağız.
Semptom olması lazım. Zaten sen demedin mi? Zaten semptom olmayanları açıklamıyoruz diye. Dolayısıyla bakın yani baştan sona saçma. Şimdi Önce şuradan başlayayım. Diyor ki Sayın Bakan, biz semptomu olmayanları vaka diyoruz. Dolayısıyla biz bunları açıklamıyoruz.
Hı hı.
Peki güzel. Bunlar ne kadar? Bunlar açıkladığınızın yaklaşık 20 katı. Peki bu da iyi. Yani yaklaşık 30 bin vaka varken 1500 diyorsunuz. Peki siz bu aradaki 28.500 vakayı nasıl buluyorsunuz? Yani bunlar şikayetleri yok ya. Zaten siz şikayet olmayana test yapmıyorsunuz. Bırak şikayet olmayan test yapmamayı, temaslılara dahi test yapmıyorsunuz. Ya vatandaşlarımız izliyorlar. Evden birisi Covid'li çıktı. 8 kişi yaşıyor. 8 kişiye test yapmıyorlar ki. Dikkat edin, uzak durun deyip ellerine de ilaç tutuşturup gidiyorlar.
Hı hı.
Şimdi dolayısıyla buradan yani bir defa bu bir algı yanıltması. Yaklaşık 30 bin test yapıldıysa Türkiye'de, 30 bin bulunduysa vaka, bunun hemen hemen tamamına yakının şikayeti var. Ama bu şikayetlerin hafif şikayetler olduğu için kendilerine göre bir hasta skalası yapmış görünüyorlar. Ama gerçekte bu hasta vaka ayrımı son derece saçma, hiçbir bilimsel karşılığı yok ve uluslararası karşılığı da yok ve kıyaslama olanağı vermiyor size. Asıl hedefleri şu, yani kıyaslanmak istemiyorlar. Şimdi
Ulusal çıkarlar konusu nereye gitti bu durumda?
tabii o zaman biz sorduk. O zaman siz bize dediniz ki ulusal çıkarlarımız için biz bu şeyleri, rakamları süzgeçten geçiriyoruz. Peki o zaman şimdi ulusal çıkarlardan vaz mı geçtiniz? Şöyle zannediyorum, muhtemelen bir yerlerde 3000, 5000, 10.000 test yapacaklar.
Hı hı.
Tarama yapacaklar. O testler sonucunda diyelim ki işte 300-500 sıklıysa toplum sıklığındaki sıklığı da şu kadardır şimdilik diyecekler. Öyle anlıyorum. Ama yapmaları gereken şu. Bizim gerçek rakamları bilmemiz gerekiyor. Yani biraz önce anlattığım asemptomatik vaka diye bir şey yok. Covid pozitif hasta var. Covid pozitif kim bulduysanız o kişi hastadır. Zaten tedavi de veriyorsunuz bu kişilere. Bunlar hastadır. Ve dolayısıyla da bizim bunları bilmemiz gerekiyor. Bunları bilmemiz iki açıdan önemli. Hem kişisel tedbirlerin güçlü bir şekilde alınmasına yarayacak bu. Bir diğeri de biz önlem talep edeceğiz. Ama iktidarın önlem alacak hali yok. İktidar bütün tercihlerini bir avuç yandaş müteahhitten yana yapıyor. Dolayısıyla da sahte bir tablo çizmeye çalışıyor. Ben umutlu değilim, ümidimi korumaya çalışıyorum. Ama 15'inden sonra da Sayın Bakan'ın yine çelişik rakamlar açıklayacağından korkuyorum. Ama bizim bakanı takip etmemiz devam edecek. Bizim doğru rakamlar açıklayana kadar biz sürekli olarak talebimizi sürdüreceğiz.
Herkesin kanaati Türkiye'nin mücadeleyi iyi götürdüğü şeklindeydi. Niye durup dururken vaka sayısından hasta sayısına geçtik ifadeleri var. Bütün bunların yanında gerçeği söylememek bir hükümetin Nerede işine yarar?
İşte buna yarıyor. Yani biz başarılıyız algısı yaratmak için.
Yani
Oysa
sadece bu mudur mesela ama bu insanlarda bir rehavete sebep oldu neticede.
tabii. Tam işte bu bir toplum sağlığı sorunu.
Ölüm oranları arttı mesela.
Bu bir toplum sağlığı sorunu. Yani insanları etkili önlemler almak konusunda kendini kurtarmaktır.
Bugünü kurtarmak mıdır sadece atılan adım?
Günü kurtarmak değil. Sadece kendini kurtarıyor ve siyasi aslında fırsatçılık bu. Yani bizi siyaset yapmakta suçluyor ama asıl kendisi siyaset yapıyor. Yani vay efendim Cumhurbaşkanı'nın talimatlarıyla yapıyorlarmış. İşte Cumhurbaşkanı hükümet sistemi sayesinde mücadele etmişler. Dünyanın en iyi ülkelerinden birisiymiş. Nerede? Nereden bileceğiz? Hani rakamlarınız? Yani siz Fransa, İtalya, İspanya, Yunanistan ve diğer ülkeler gibi açıklayın. Aynı verileri açıklayın. Aynı data setini kullanın. Ona göre bakalım kişi başına ölüm, kişi başına hasta, kişi başına şey nerelerde. Bir de bakın çok önemli bir şey daha yapıyor Sayın Bakan. Diyor ki dünya hiç filyasyon yapmıyor, biz yapıyoruz.
Evet.
Ya bu da bir şey yani. Ya bakan çok zor durumda. Ya doğru kelimeleri söylesem şimdi kırıcı olmaktan korkuyorum. Yani nezaketimi bozmak istemem. Sonuçta bir devletin bakanı. Ama böyle bir şey yok. Yani Almanya'da, İspanya'da, İngiltere hepsi yaptılar. Dünyanın bütün ülkeleri yapıyorlar bunu. Üstelik bizim yaptığımız filyasyon taraması falan değil. Geçmişe dönük olarak temaslıları buluyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla da aslına bakarsanız ortada büyük bir zafiyet var, başarısızlık var ve de inandırıcılığı, güvenilirliği tükenmiş bir Sağlık Bakanlığı var. Ve böyle bir Sağlık Bakanlığı'nın hele bu kafayla bu pandemiyi doğru yönetmesi mümkün değil artık bundan sonra.
Siz istifaya da çağırmıştınız zaten.
Evet, evet.